E senin gelin de halıcı olmuş Refika, doğru mu?
Ah doğru, doğru Emineciğim doğru. Neler geldi başımıza bir bilsen. Tutturdu illa çalışacağım diye. Yedi oğlanın beyninin etini. Fık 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 yedi. Ne yapsın oğlan, onun hatırını kırmasın diye kalktı. Bir dükkan açtı işte.
Hayırlısı olsun.
Hoş geldiniz komşum. Nasılsınız?
Ne yapıyorsun sen Hasibe?
Ne yapacağım Refika Hanımcığım? Ee, dünürün olarak seninle beraber misafir ağırlıyorum.
Bana bak, ne yapıyorsun? Çek git buradan hadi.
Neden ama? Dünürün olarak ben de muhabbete katılıvereyim, ne olacak ki? Ee, Gülizar kızım nasılsın? Ne arıyorsun? Ne yaptın? Koca bulabildin mi kendine bari?
Ne diyorsun sen be?
Sana ne hanım? Sana ne? Benim kızım seni ne diye ilgilendiriyor?
Şöyle ilgilendiriyor Emine Hanımcığım. Şimdi senin bu kızın Gülizar'ı benim damadım Ali'ye yamamak bu konakta memleket meselesi haline geldi maalesef. E durum böyle olunca da bu senin kızın damadımın etrafında dönendikçe ben iyicene bir cinleniyorum yani.
Aa yeter ama artık. Yeter. Bu kaçıncı böyle Refika? Ben sizin konağınıza hakaret işitmeye mi geliyorum?
Bana bak Hasibe. Kalk git buradan. Git mutfağın taşlarını sil.
Ben sildim zaten Refika Hanımcığım.
İyi. O zaman git benim odadaki yatak çarşaflarını al. Yani ne yaparsan yap, çek git buradan, böyle yalan yanlış konuşup durma ortalıklarda. Kalk git buradan diyorum sana. Emine Hanım, sen kusura bakma ama siz gittikten sonra ben bunların hadlerini bildireceğim. Ne de olsa hizmetçiler işte. Ne oturdukları yeri biliyorlar, ne konuştukları şeyleri biliyorlar. Görecekler onlar biraz sonra. Anya'yı, Konya'yı. Siz hala burada mısınız? Burada mısın Hasibe? Çık dışarı! Çıkın dışarı. Çık! Gidin buradan. Git! Ay. Ay vallahi öleceğim. Tık nefes olacağım, gideceğim bir gün. Ay. Ay affedersiniz.